Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Velhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala hayri halqi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn ve billahi tevfik vel isti'ane. Şimdiye kadar yapmış olduğumuz ikinci kısımdaki konuları özetleyelim inşallah. Bizler demiştik ki isim için şu alametler vardır. bir. Elif lamı kabul etmesi. iki. Tenvini kabul etmesi. üç. Harfi ceri kabul etmesi. dört. Kesreyi kabul etmesi diye biz bunun zikrinde bulunmuştuk. Ondan sonra demiştik ki fiilin alametleri ise sin ve sevfe'yi kabul etmesi. Yani bir kelimenin başında sin ve sevfe gelmişse o kelime fiil olduğunu söylemiştik. Aynı şekilde bir kelimenin başına kat gelirse, kat kelimesi, kat harfi özür dilerim, o kelimenin de fiil olduğunu söylemiştik. Aynı şekilde bir kelimenin sonuna sakin müenneslik t'si bitişiyorsa onun da ne olduğunu söylemiştik? Fiil alameti olduğunu söylemiştik. O kelimenin ise fiil olduğunu zikretmiştik. Harf içinde hususi bir alamet olmadığını zikretmiştik zaten. Bugünkü dersimizde ise hikmetü ders kısmını okuyacağız. Bu zaten tek bir cümle. Bunu şimdi okurken şu şekilde okuyacağız. Kırık mana vereceğiz. Allah'ın izniyle toplu mana vereceğiz. Kelime tahlili yapacağız ve bunun i'rabını ele alacağız inşallah. Teala. Hikmetü dersi. Hikmetü dersi. Dersin hikmeti. Yani hazihi hikmetü dersi. Bu dersin hikmetidir. Dersin hikmeti kısmına geçtik. Bir önceki dersimizde olduğu gibi orada da böyle bir başlık vardı. Hikmetü ders diye. Burada aynı şekilde hikmetü dersi bir başlık atılmış. Şimdi burada ne yazıyor? Hızlı bir şekilde okuyalım. Kelimetu hikmeten leke min ahike hayrun leke min malin yu'tike. Kelimetu kelime. Ama nasıl bir kelime? Hikmetin. Hikmet kelimesi. Şimdi bu kelimetu kelimesini, bu kelimet kelimesi için üç tane lügat vardır. Kelimetun bizim Hicaz lügatımız. Genel kullanılan lügat. Ondan sonra baş diğer bir lügat daha var. Kelimetun diye de okuyabiliriz. Diğer bir lügat daha var. Kilmetun diye de okuyabiliriz. Bu üçü de caizdir. Kelimetu kelime. Hikmetin hikmet kelimesi. Ama nasıl bir hikmet kelimesi? Leke, senin için olan hikmet kelimesi. Kimden ama? Yani öyle bir hikmet kelimesi ki min ahike, senin kardeşinden. Bu kısmı toparlamak gerekirse senin için olan ve senin kardeşinden olan hikmet kelimesi hayrun, daha da hayırlıdır.
Kim için daha da hayırlıdır? Leke, senin için daha hayırlıdır. Neyden daha hayırlıdır? Min malin, maldan daha hayırlıdır. Ama öyle bir mal ki yu'ti, veriyor. Kim veriyor bu e, malı e, sana? Yu'ti veriyor senin kardeşin. Ke sana. Toparlamak gerekirse hikmet, yani senin kardeşinden olan, senin için olan hikmet kelimesi kardeşinin sana ver, vermiş olduğu maldan daha da hayırlıdır. Yani kardeşin kardeşinin bir hikmetli sözü, kardeşinin bir hikmetli sözü sana karşı sana vereceği maldan daha da hayırlıdır. Şimdi burada kelime tahliline inelim. Ondan sonra bir daha kırık mana, bir daha toplu mana inşallah vereceğiz. Şimdi kelimetu, biz bunu zaten zikrini yaptık. Üç tane lügat var. Bir kelimetun, iki kelimetun, üç ise kilmetun diye zikir edebiliriz. Buradaki kelimetu nedir? Müptedadır. Ve muzaftır. Hem müpteda hem de muzaftır. Hikmetin ise muzafın ileyhtir. Şimdi burada L var. L cerdir. K mahallen mecrurdur. Cer ve mecrur mütealliktir. Hasale veya hasiluna ve nedir? Sıfat oluyor. Ne için sıfat oluyor? Kelimetu için. Burada ise kelimetu hikmetin için ne olmuştur? Leke sıfat olmuştur. Yani e, hikmet kelimesi öyle bir kelime ki leke senin için olan. Kimden? Min ahike. Min cerdir. Ahi ise mecrurdur. Cer ve mecrur mütealliktir. Yine hasala ve hasuluna ve sıfat olmuştur. İkinci bir sıfat kelime kelimesi için. Ahi muzaftır. Ke ise burada mahallen mecrur muzafın ileyhtir. Yani burada bu birinci sıfat, bu ise ikinci sıfat olarak gelmiştir. Kelimetu kelimesine. Hayrun daha da hayırlıdır. Şunu unutmayalım. Hayrun ve şerrun ismi tafdildir. Ve şaz olarak bu şekilde gelmiştir. Normalde ensaru şeklinde geliyor ama bunlar şazdır. Çok kullanıldığı için hayrun ismi tafdil ve şerrun da ismi tafdildir. Bu aklımızda bulunsun. Ve bu hayrun ise kelimetu kelimesi neydi? Müptedadı. Buna haber olarak gelmiştir. Yani kelimetu hikmetin hayrun diye düşünün. L cerdir. K mahallen mecrurdur. Cer ve mecrur mütealliktir. Hayruna, hayrun ise müteallaktır. K mahallen mensup mef'ulun bih gayri sarihtir. Min cerdir. Malin mecrurdur. Cer ve mecrur mütealliktir. Hayrun kelimesine, hayrun kelimesi müteallaktır. Malin ise mahallen mensup mef'ulun bih gayri sarihtir. Yu'ti bu ise fiili muzari, binayı malum.
Faili müstetir mahallen merfu huvedir. Cevazen müstetirdir. Kime racidir? Bu huve ehiye racidir. Ondan sonra ke ise onun neyidir? Mef'ulüdür. Şimdi buradaki yu'tike ise bu isim cümle, özür dilerim, bu fiil cümlesi sıfat olarak gelmiştir malin için. Şimdi burada şöyle bir durum daha var. E'ta yu'ti kendisine iki mef'ul isteyen bir fiildir. Burada ise birinci mef'ulümüz ke'dir, ikinci mef'ulümüz ise hazıf edilmiştir. Yani şu boyutta zikrediyoruz. Yu'tike iyyahu, onu. Yani öyle bir mal ki veriyor senin kardeşin ki sana huve o malı, yani iyyahu o malı. Yani senin sana senin kardeşin sana vermiş olduğu maldan daha da hayırlıdır. Toparlamak gerekirse bütün konuyu kırık mana ve toplu mana üzerinden bir daha gideceğiz. Dedik ki kelimetu hikmetin, hikmet kelimesi, leke o hikmet kelimesi ki senin için olan hikmet kelimesi. Min ahike, senin kardeşinden olan hikmet kelimesi. Toparlamak gerekirse senin kardeşinden olan ve senin için olan hikmet kelimesi hayrun daha da hayırlıdır. Kim, kim için daha da hayırlıdır? Leke senin için daha da hayırlıdır. Neyden daha da hayırlıdır? Min malin, maldan daha, daha da hayırlıdır. Ama öyle bir mal ki yu'tike, senin kardeşin sana vermiş olduğu maldan daha da hayırlıdır. Yani toparlamak gerekirse senin için olan ve senin kardeşinden olan hikmet kelimesi kardeşinin sana vermiş olduğu maldan daha da hayırlıdır. Yani veriyor olduğu maldan, verecek olduğu maldan daha da hayırlıdır diye zikir edilmiştir. Burada şimdi hayrunun ismi tafdil olduğunu söyledik. Şunu hiç unutmayalım. Hayrun ve şerrun ismi tafdildir. Ve bunlar ise bu şekil gelmeleri ise şaz bir durumdur. Ve bunlara has bir durumdur. Bunu inşallah Teala hiçbir zaman unutmayalım. Şimdi ise bu kısımda isim, fiil ve harfleri ayıralım. Şimdi kelimetü demiştik ki muzaf ve muzafın ileyh, değil mi? Kelimetü hikmetin. Muzaf ve muzafın ileyh iki isimden oluşmak zorundadır. O zaman diyoruz ki bu isimdir. Bu da isimdir. L burada harfi cerdir. Onun için bunun harf olduğunu söylüyoruz. K muttasıl bir zamirdir. O sebepten dolayı zamirler de isim olduğu için isim diyoruz. Min burada harftir. Ahi aynı şekilde isimdir. Aynı kelime ve hikmet gibi. K muttasıl bir zamirdir. Zamirler ise isimdir. Hayrun sonuna baktığımızda bir tenvin var. Tenvin neyin alametiydi? İsmin alametiydi. L aynı lekede olduğu gibi buradaki lekede L harfi cerdir. K zamirdir, muttasıl bir zamir. Ama zamirler de isim olduğu için bu da isimdir. Min harfi cerdir, yani harftir. Malin tenvin görüyoruz. Bu da isimdir. Yu'ti ise fiili muzaridir, yani fiildir. K ise burada aynı şekilde muttasıl bir zamirdir. O sebepten dolayı zamirler de isim oldukları için bu da isimdir. Bugünkü dersimiz buraya kadar. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala hayri halki Muhammedin.